Yaşıyoruz Birlikte oynuyoruz Bak biz bize Benziyoruz Dostluğumuz sonsuz Biz her şeyi Yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar <laughs> burada. Merhaba, işte, i̇şte biz, biz. Topsy ve Tim. Gelin <laughs> de. Yeni bisikletlerimizi, bisikletlerimizi görün. <laughs> Yeni bisikletler. <laughs> ona bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Böyle bisikletlerimize ederim. bayıldım. Ah çok güzel. Şimdi babaanne kucaklamasına ne dersiniz peki? Sıs sıs kucaklaş. Babaannem bize ilk bisikletlerimizi aldı. Öğrenene kadar düşmeyelim diye. Arkada iki tekerleğimiz daha var. <laughs> Öğleden sonra ben toplantıma gittiğim zaman siz bisikletlerinize binebilirsiniz. Ben de size yardım ederim. Benim yardıma ihtiyacım yok babaanne. Yeni bisikletime binmek çok kolay. Bisiklete binmeyi öğrenmek o kadar kolay değildir. Şimdi dışarı çıkana kadar inin bakalım. Onları bahçeye Bence kolay. çıkarın. Öyle, Öyle. mi? Öyle. O zaman kasklarınızı takmanız gerek, değil mi? Evet. evet Hadi. Böylece bisikletlerimizi bahçeye çıkardık ve annem bize kasklarımızı verdi. İyi eğlenceler topsi Aferin sana bakayım. Dur bir. ha güzel tamam. Pekala nasıl gidiyor Tim? Ah, oh, taktın değil mi canım? Evet. Tamam seninkini de biraz öne çekelim. Tamam ikiniz de hazır olun şimdi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ikizler hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> bak babaanne. Bak Tim. <laughs> bilebiliyorum ah, harika bu. <gülüyor> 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 Aa, çok hızlı gidiyorsun Topsy. <laughs> Biliyorum. <laughs> hey, kırmızı bisikletime binmek çok kolaymış. <laughs> Sarı bisikletime binmek düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Babaanne yardım eder misin? Ah. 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 ah, ah, tamam. Hadi, hadi bakalım. Masi, Masi hadi gel, gel Masi, içeri gir, içeri gir, içeri. içeri. Hadi Masi, Masi, Masi hadi, hadi Masi. Akıllı kız, hadi gel buraya gel buraya hadi seni içeri sokmamız gerek çünkü tim bisiklete binmeyi öğreniyor ama sen önüne çıkıyorsun. Hadi bakalım içeri. Pedalları ayağınla itmen yeterli tim. Tamam. Aa, beni tekrar iter misin babaanne? Ah. Pekala. Önce meyve Topsi akşama kadar Hiç kırmızı bisikletine bindi. Edemeyiz, tamam <laughs> Topsi hala biniyor. Nereye oturmak istersin? Ayakta duracağım babaanne. Ayakta mı duracaksın? Tamam peki ben biraz oturacağım. Ah. Hmm. Artık bisiklete binmek istemiyorum. Gel hadi. Ben yardım ederim. Tamam. Tamam. Hadi bin bakalım. Hmm. Evet işte bindim bile bak şimdi sağa sola sağlanır diye korkma çünkü tekerleklerim var tamam mı? Tamam. Pedalları ayağla etşimdi sağlanırsan ben seni tutarım. E tamam işte böyle hadi. Hmm, tamam. Hadi. hadi bakalım. Tamam Tim işte bu yapıyorsun. Baba yardım tamam, devam et. Oh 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 aha oh. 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 Ne yaptın sen dur bakayım Hah. İyi misin Hayır Babaanneme elime diken batan yeri gösterdim Tamam hadi Hadi içeri girelim hemen çıkarız tamam mı Teşekkür Oo. ederim babaanne <laughs> Ah canım benim çok iyi gidiyordun Tim biliyor musun Babaannem dikeni elimden çıkarınca Daha iyi oldun Bir de öpücük Evet, elin yine iyi oldu Tim. <laughs> Aha anneniz toplantıdan döndü sanırım. Merhaba, merhaba. Aa, ne oldu? Bisikletimden dikenin üstüne düştüm. Tim bisiklete binmek için çok uğraşıyordu ve tam binmişken düştü. <laughs> anne, hmm. anne gel bak bisiklete nasıl biniyorum. Aferin Topsi, harika görünüyorsun. <laughs> Hadi gel Tim sen yine bisikletine binmeyecek misin? Hayır elim çok acıyor. Artık yine bisikletime binmek istemiyorum. Sana ne lazım biliyorum Tim. Annenle bisiklete binme dersi. Gel hadi Masi gel hadi. Bahçeye hadi bakalım. Sanırım babaannen haklı. Hadi ben eski bisikletimi alayım da bahçede beraber çalışalım. Evet. Ne dersin? Annemin eski bisikleti paslı ve pis. Arkasında bebek koltuğu var. Bebekken bu küçük koltukta mı oturuyordum anne? <laughs> evet öyle. Sen benim bisikletimin arkasında otururdun. Topsy'de babanızın bisikletinin arkasında. İşte oldu. Hadi bakalım kaskını al da bahçeye çıkalım. Peki tamam. Anne! Geliyorum. Geliyoruz. <laughs> tamam. Ee, evet. Beni bisiklete binerken izlemek ister misiniz? Evet. evet. <gülüyor> tamam <gülüyor> hadi bakalım. İşte gidiyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Annem bisikletiyle halkalar çizdi. Çok iyi biniyor ve onda fazladan <laughs> tekerlek yok. Tamam, <gülüyor> tamam <gülüyor> çocuklar sıra sizde. Top setim. Ya da babaannelerin. <laughs> evet babaanne. <laughs> hayır hayır ben binmem. Bence siz ikiniz de annenize neler yapabileceğinizi göstermelisiniz. Evet. Makarnayı beni seyret. Oo, bu harika taksi. Harika aferin <laughs> sana. Hadi Tim. Sen de annene bisiklete nasıl bindiğini göster. Bisikletime tekrar binmeye karar verdim. Evet yapabilirsin Tim. İşte böyle. Pedal çevirmeye devam et. İşte böyle. İşte böyle. Evet. Pedal çevirmeye hadi bakalım. devam et. Dikkat edin. Daha hızlı pedal çevirirsen daha hızlı gidersin. <laughs> i̇şte bu. bu. sefer dikenli çalıdan geri dön. <laughs> Harika. Evet. Aferin. Evet. <laughs> evet. <Aferin. gülüyor> <Bir siklete> <laughs> <laughs> i̇şte bu. Buna bayıldım. Yeni bisikletimi çok sevdim. <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> tamam hadi dikkatliyim bakalım hadi. <laughs> Asi ve babaannemin eve gitme zamanı geldiğinde... Yeni bisikletlerimiz için teşekkür olarak babaannemi annemin bahçeden toplamamıza izin Aa, verdiği çiçekleri aha. verdik. Ay çok güzeller. Yeni bisikletlerimiz Aa, için teşekkür ederiz babaannem. Evet bayıldık. Çok güzel. Bunlar çok güzel tatlım. Şimdi ne yapmak lazım biliyorsunuz değil mi? sıkı sıkı sıkı. Kim bisikletiyle parka <laughs> gitmek ister? Ben. <laughs> ah, oh, o oh, Mosi de ister. <laughs> Hepimiz beraber gidelim. Josie Miller'ı da ararız. Bisikletiyle oraya gelir. Yaşasın. <laughs> <Yüşürsen. gülüyor> Josie yeni kırmızı bisikletime bayılacak. <laughs> Umarım benim bisikletimi de beğenir. Ay, evet. Ve o zaman annem dedi ki... Büyükler, Büyükler okuluna başladığınızda... Josie ile beraber bisikletlerinizle gidebilirsiniz. Okulu'na başladığınızda Josie ile beraber bisikletlerinizle gidebilirsiniz Top Sivet'e. Yaşasın. Hadi herkes parka. <laughs> i̇şte anne. Tamam hadi bakalım herkes. Aferin <laughs> hadi. hadi bakalım. <laughs> Masi. Merhaba. Hafızanız güçlü müdür? Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Top sivetimin hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs> Bugün babaannem bize yeni bisikletler aldı. Timin bisikleti ne renkte hatırlıyor musunuz? Kırmızı mıydı? Yoksa sarı mı? Cevap tavşan kıvrağın arkasında. <laughs> Bildiniz cevap sarı. İzleyin. Bisikletime tekrar binmeye karar verdim. Evet yapabilirsin Tim. Hadi lütfen. İşte böyle. Pedal çevirmeye devam et Tim. İşte <laughs> böyle Tim. Hadi bakalım. Pedal sana. çevirmeye devam et. Dikkat edin. Daha hızlı pedal çevirirsen daha i̇şte hızlı. İlerleyen geri dön Tim. Hadi. Evet. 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 Aferinçin. Bisiklete biniyorum. Buna bayıldım. Yeni bisikletimi çok sevdim. Evet. evet. Hadi bakalım dikkatlice in. Aferin. Tebrik ederiz. Çok eğlenceliydi. Görüşürüz.